K K M'den çıkan dövizleri Merkez Bankası satar. üç nokta yediyi muhtemelen Merkez Bankası satmış olabilir ama yedi milyar dolarlık kısmı muhtemelen işte yabancıların çıkışı. Herkes şunu görüyor. Madem döviz kuru yavaş gidiyor ve Türk lirası faizleri de yüksek, kredi kullanacağımıza döviz kredisi kullanalım.
Beyaz Saray'da böyle bir gerilim yaşandı ve Trump'la Zelenski arasında bir adeta canlı yayında atışma gördük. Sen bunun piyasalara nasıl yansımasını bekliyorsun?
Bitcoin'ciler Trump'a çok güveniyorlardı. Ben dedim ki yani çok güvenmesinler. E, yüz bin dolarlardan işte seksen bin dolarlara falan düştü yani. Yoksulluk sınırı yıllık yirmi beş bin dolar kazanan, üstünde kazanan yoksulluktan kurtulmuş oluyor.
Hı hı.
E, milli gelirine kadar kişi başı on beş bin dolar çıkıyordu. Dolayısıyla iyi tablo mu kötü tablo mu e, e, <laughs> izleyiciler karar versinler.
Merhaba, Ekonomi Servisi'nde Lirametre programında yine birlikteyiz. Uğur, oldukça hareketli bir haftayı geride bıraktık. Önce bu haftanın gelişmelerini bir toparlayalım. Döviz piyasasında neler oluyor, onunla başlayalım.
Şimdi son e, geçen hafta program yaptıktan sonra biz e, rakamlara bakınca ve piyasalar zaten borsada bir hızlı bir düşüş oldu, spekülasyon oldu, işte soruşturma açıldı falan filan derken o cuma günü yirmi bir Şubat günü yüklü bir döviz satışı olmuş Merkez Bankası tarafından. Bir kısmı da geçtiğimiz haftaya doğru sarkmış. Bu ne kadar rakam diye bakıldığında ben toplam bakıyorum on dört Şubat'la işte yirmi bir Şubat arasında bir haftalık süreçte on milyar doları buldu.
Bir haftalık süreçte.
Hatta şöyle bakarsak on dört yirmi dört diye bakarsak on milyar dolar.
Bu uzun zamandır alım yönünde bir hareket görüyorduk ve burada hep alım rakamlarını konuşuyorduk.
Evet, evet.
İlk defa satış uzun zaman sonra.
Hatta, hatta şu deniliyordu. Madem işte siz diyorsunuz Merkez Bankası almasa döviz kuru düşer. E niye sattı da şimdi niye kur yükselmedi diyorlar. Yok, sattığı için yükselmedi. Merkez Bankası şöyle yapıyor.
Ne, ne oldu? Yani daha doğrusu tabii ki sen detaylarına gireceksin ama ne olmuş olabilir? Yani bir dövizde böyle olağanüstü bir talep falan, bir fiyatlarda çok büyük bir hareket görmedik.
Biliyorsun AK Parti'nin kongresi vardı Ankara'da yapılan. Ondan sonra kabine revizyonu olacak ve kabineye de eski bir bakanın gireceği söylentileri. Yabancılar özellikle swap kapattığı söyleniyor ama biz tabii şeyi görmüyoruz henüz. Ne kadarlık bir portföy çıkışı oldu, ne kadar swap çıkışı oldu. yirmi bir ile biten haftaya baktığımız zaman çok belirgin bir şey yok. Kabaca bir yedi yüz milyon dolarlık bir swap çıkışı var.
Yani eski bir bakanın girişi Mehmet Şimşek'in de gidişi olarak da, bence daha esas algıyı yaratan, yani negatif algıyı yaratan o zaman odur.
Evet, algılan. Tabii, tabii. Tabii, tabii. Tabii. Merkez Bankası yüklü bir şekilde döviz satmış. Zaten rakamları da yansıyor. Biliyorsun işte yüz yetmiş iki milyar dolara kadar çıkmıştı şeyi. yüz yetmiş üç milyar dolara kadar çıkmıştı. Geçen işte Perşembe günü itibariyle yüz altmış altı milyar dolar görüyorum. Şeye bakınca da yani portföy hareketlerine falan bakınca da aman aman bir değişiklik yok. E şey devam ediyor. K K M'lerde düşüş devam ediyor. Orada yirmi dört nokta iki milyar dolara doğru gerilemiş durumda. Bir tek tabii şey var. Döviz hesaplarında artış var. Çok doğal bir şey bu. K K M'den çıkan döviz hesaplarına dönmüş. Yani D T H'lara dönmüş. Orada da kabaca bir üç nokta yedi milyar dolarlık artış var.
Bu bize şeyi anlatıyor yani. Şu anlaşılabilir bir şey. K K M'den çıkan dövizleri Merkez Bankası satar. üç nokta yediyi muhtemelen Merkez Bankası satmış olabilir ama yedi milyar dolarlık kısmı muhtemelen işte yabancıların çıkışı. Onu daha detaylı olarak gelecek hafta daha net göreceğiz.
Peki döviz piyasasında durumun ne kadar aslında bıçak sırtında olduğunu görmüş olduk. Siyasetteki en ufak bir dalgalanma piyasaya yansıyor ve talep yönünde ciddi bir artış oluyor.
Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii.
Önümüzdeki dönemde bu hassasiyetin sürmesi ve döviz pozisyonlarında bir düşüş, değişiklik bekliyor musun?
Çok beklemiyorum. Yani o bir kabine biraz netleştikten sonra ki yani ben Ankara'dan edindiğim izlenim Mehmet Şimşek yerinde duruyor. E, gidici gibi de görünmüyor yani şeyi, fotoğrafı. Zaten muhtemelen o düşüş de ve döviz satışı da bir sinyal olmuştur Ankara'ya. Yani bakın hani en ufak söylentisi bile neye yol açıyor diye. Orada bir değişiklik beklemiyorum açıkçası. Merkez Bankası yine fine tuning, o ince ayar şeylerine devam edecek. Bir taraftan düşüş olduğu zaman döviz alacak. Çıkış geldiği zaman da, yani döviz kurunda çıkış olduğu zaman da döviz satarak dengeleyecek. Artık serbest dalgalı kur rejiminde bir şey kalmadı zaten.
Hı hı. Yani hızlı bir e, kabine değişikliği beklentileri de benim gördüğüm kadarıyla bir miktar yatışmış durumda.
Evet, öyle görünüyor. Yani bir şey olabilir. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde e, gerçekleşmiş olabilir.
Peki döviz kurları böyle olurken kredi tarafında da bir takım gelişmeler oldu herhalde hafta sonu kısıtlamalarla ilgili.
Merkez Bankası iki şey yaptı geçen hafta. Birincisi yüzde yirmi beşe düşürdüğü şeyi, ihracatçı firmaların Merkez Bankası'na satmak zorunda olduğu döviz oranını, e, ihracattan elde ettikleri dövizin yüzde yirmi beşini artık Merkez Bankası'na satmak zorundalar. Bu bir. İkincisi de döviz kredileri. Asıl döviz kredileri tarafı daha enteresan. Çünkü döviz kredilerinde ciddi bir şey var, artış var. Ne zamandan beri? yirmi dokuz Mart iki bin yirmi dört, yani yerel seçimlerden sonra e, hızlı bir şekilde artış var. Bunun önemini birazdan söyleyeceğim ama önce şeyi söyleyeyim. Merkez Bankası ne yaptı? Döviz kredisi büyüme hızını yüzde bir olarak belirlemişti. Resmi gazetede çıkan şeye göre, tebliğe göre yüzde sıfır nokta beşe düşürdü. Yani binde beşe düşürdü. Yani döviz kredisinde yavaşlayın, ilave döviz kredisi neredeyse vermeyin demek gibi bir şey bu.
Orada kısıtlama geldi.
Bu neden önemli? Şundan önemli. Bir banka döviz kredisi açtığı zaman o dövizi kendi pozisyonunu hedge etmek için o döviz, açtığı döviz kredisi miktarı kadar döviz satmak zorunda. Dolayısıyla e, bu bir şekilde hani döviz satışını da getiriyor. Merkez Bankası döviz satmasınlar demiyor ama şu var. Ya terse döndüğünde ne olacak? Biz bunu yaşadık geçmişte. Şimdi şeyi söyleyeyim sana. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi dörtte Türk lirası kredilerle döviz kredisinin e, rasyosunu söyleyeceğim. Döviz cinsinden söylüyorum. T L yüz yetmiş iki milyar dolar, e, şeyse döviz kredisi yüz otuz dört milyar dolar. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerden önce. yirmi bir Şubat yani yakın zamanda e, yüz yetmiş yedi milyar dolarlık T L kredisi var. yüz yetmiş dört milyar dolarlık da döviz kredisi var. Neredeyse yarı yarıya olmuş. Ticari kredilerin dağılımı. Bu şu demek, döviz kredilerinde kırk milyar dolarlık bir artış var. T L kredilerde dört milyar dolarlık artış varken herkes şunu görüyor. Madem döviz kuru yavaş gidiyor ve Türk lirası faizleri de yüksek, kredi kullanacağımıza döviz kredisi kullanalım. Bunu yapabilen firmalar açısından söylüyorum.
Dolayısıyla bu herkes oraya yüklenmiş. Şimdi Merkez Bankası diyor ki işler tersine döndüğü zaman da siz bu döviz kredilerini kapatacaksınız. O zaman da döviz almak zorunda bankalar. O zaman ben bunu şimdilik biraz şey yapayım, kapatayım.
Peki bizim işimiz biraz da rakamlardan böyle dedektiflik yapmak ya. Bunu şöyle de algılayabilir miyiz? Özellikle bu on milyar dolarlık operasyondan sonra, yani uzun süre sonra ilk defa satış yönündeki piyasaya müdahaleden sonra Merkez Bankası da dövizde böyle biraz hareketlilik konusunda endişeli ve bu konuda bir tedbir olarak da algılayabilir miyiz?
Yok. Yok, sadece şu, yani T L likiditesi açısından bakıp piyasaya, yani yerleşikler oyuna girmiş değil. Bu yabancıların hareketi. Yerleşikler oyuna girerse zaten gümbürtü oradan kopar. Yerleşiklerin oyuna girmesi, işte bu döviz kredilerinin terse çevrilmesi ya da T L bulunduran tasarrufçuların dövize dönmesi. Diyorum ya, aşırı bir likidite var. Para piyasası fonlarında neredeyse kırk milyar dolara yakın bir büyüklük var. Onlar ben dövize dönüyorum dediği zaman zaten olaylar başka türlü gelişir. Ama şeye baktığımız zaman kurdaki hareket, daha önce konuşmuştuk. Hani kurlarda hızlanma var mı yok mu diye. Sadece Merkez Bankası'nın küçük bir ayar yaptığını Euro'ya söylemiştik. E şeye bakıyorum işte Şubat rakamlarına. E, sepet kur iki on dört, dolar bir seksen, Euro da iki kırk yedi. Yani orada kalmış zaten, neredeyse durdu şimdi, o hızlanma durdu.
Dış siyaset özellikle çok hareketli. Biz yine böyle piyasalara bir döneceğiz programın sonuna doğru ama e, Merkez Bankası'ndan konuşuyoruz. Avrupa Merkez Bankası ve Bundesbank'ın da e, bilançoları açıklandı iki bin yirmi dört yılına ilişkin ve orada da zararlar gördük.
Evet. Evet.
Orada ne oluyor?
Şimdi Alman Merkez Bankası tabii Euro sistemi bir parçası. Birincisi şu, Avrupa Merkez Bankası yaklaşık yedi milyar euroluk bir zarar yaptı. Son yirmi beş yılın en yüksek zararı. E, Bundesbank, Alman Merkez Bankası da on dokuz milyar euroluk bir zarar yazdı. O da bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan bu yana, yani kırk altı yıl önceden sonra ilk defa e, bu kadar yüksek bir zarar. Bu zararların temel sebebi şu, bu hani pandemi dönemi, daha önceki dönemler, böyle merkez bankaların destek verdiği dönemler var ya, hem faizleri düşürdükleri hem de tahvil satın aldıkları. Tahvil aldılar, aldılar, aldılar. Yüklü bir tahvil portföyü var. E, faizleri yukarı doğru çekmeye başladıkları zaman enflasyonla beraber o tahvil portföyü zarar yazmaya başladı. Bütün hikaye bu. Yani işin özeti şu, merkez bankacılığı yaptıkları için zarar ettiler.
Hı hı.
Bizde ise Merkez Bankası seçim var, siyasetçilere destek vereyim diye operasyonlar yaptı. İşte K K M zararı bir nokta altı trilyonluk bir zarar Merkez Bankası'nın bilançosunda duruyor. Tek başına tabii K K M değil ama bir kısmı da yine tahvilden geliyor. Merkez Bankası'nın da aldığı tahvillerden dolayı da zararı yazıyor bir, bir taraftan.
Şimdi geçen hafta bir de büyüme rakamları açıklandı. Son çeyrek rakamları ve böylece iki bin yirmi dört rakamları da kesinleşmiş oldu ve Türkiye'nin büyümesi açıklandı. Sürpriz yok orada da, değil mi?
Evet, sürpriz yok. Zaten bir yavaşlama bekliyorduk. yüzde üçlük bir işte son çeyrek büyümesi var. Onun da toplam olarak bakıldığı zaman da Yılı biz üç nokta on sekizde bitirmiş durumdayız. Zaten tahminler bu civardaydı. Çeyrekler olarak bakıldığı zaman da şöyle bir tablo var. İşte beş nokta dört, iki nokta dört, iki nokta ikiden sonra üç oldu. Bu ikinci ve üçüncü çeyreğe göre yüksek bir büyüme. Hepsinde genel olarak. O dikkat çekiyor. Bir de şey var tabii. Tarım, inşaat ve hizmetlerin katkısının yüksek olduğunu görüyoruz birincisi. Tarım dışındaki bu katkılar önceki yılın çeyreğinden yüksek değil. Yani burada yüksek katkı geldi diyoruz ama önceki çeyreğe baktığımız zaman aşağı yukarı aynı katkıyı vermişler. Tarımda esas hikaye iki bin on yediden bu yana en yüksek katkıyı vermiş. O bir çarpıcı. Başka notlarıma bakıyorum neler var diye. yüzde üçlük büyümenin tamamı neredeyse şeyden geliyor. Hane halkı tüketiminden geliyor. İhracat bir puana yakın azaltıcı yönde davranmış. Ama yatırımlar onu bir telafi etmiş. Bir buçuk puan katkı vermiş. Dolayısıyla toplamı üç olmuş. Başka ne diyebilirim? İvmesi yükselmiş. Yani büyümenin ivmesinin yükseldiğini görüyoruz. Mevsimsellikten arındırdığımız zaman. Hane halkı harcamalarında pay, hane halkı harcamalarında hizmetlerin payı yüzde kırk altı. En yüksek. iki bin on yediden bu yana en yükseğe gelmiş. O çarpıcı bir şey. Milli gelir on beş bin doları geçti. Burada tabii şu unsur var. Enflasyonla şişen bir milli gelir var ama kur da yavaş seyrediyor. Dolayısıyla ki böldüğün zaman e, rakam yüksek çıkıyor. İşte bir nokta üç civarında bir şey var. Milli gelir total olarak e, büyüklüğü var. Burada tabii şey var. Yüksek gelirli ülkeler grubuna girdik mi girmedik mi derken ben kabaca on beş bin dolar geçer diye düşünüyordum. Ama uyardılar, dediler ki hayır, bu şeye göre yapılıyor.
Yine mi giremedik?
Yine giremiyoruz. Çünkü orada e, şey çıta on dört bin dolarda duruyor. E, on beş bin doları geçmedik mi diye düşününce hayır, çünkü oradaki e, e, hesaplama farklı yapılıyor. Kişi başı milli gelir hesabı Atlas metoduna göre yapılıyor. İşte önceki yılların enflasyonunu, kur farkını telafi ediyor falan. E, görünen o ki henüz daha e, şeye geçmedik.
Peki ne olursa geçermişiz? Yani öyle bir rakam var mı ortada?
E, Bir kere şu var, enflasyonun bir kere enflasyonla kur farkının normalleşmesi lazım ki ve milli gelir on beş bin on dolara çıkması lazım ki o anlamda Atlas metoduna göre o zaman ancak biraz daha yolumuz var demektir. Onu, onu söyleyebilirim. Milli geliri bir de şöyle karşılaştırmak gerekiyor. Bugünkü fiyatları geriye doğru yürüttüğümüz zaman geçmişteki milli gelir bugünkü değeri neydi diye baktığımız zaman bugünkü milli gelir hala iki bin on üçün gerisinde. iki bin on üçte on yedi bin dolarmış bugünkü fiyatlarla. Türkiye bugün bulunduğu yer işte on beş bin dolar, iki bin ondaki seviyeye aşağı yukarı aynı seviyede. Yani bugünkü fiyatlara bakıldığı zaman. Orada da hani bir şey olarak, eğilim trend olarak, gelişme trendi olarak hala gerideyiz.
Ya senin anlattıklarından çıkardığım sonuç şu. E, bir bardak olarak düşünürsek bardağın dolu tarafında bir milli gelirde artış gözüküyor.
Evet.
Ama boş tarafına baktığımızda da geçmişe göre çok da iyi durumda değiliz hala ve toparlanmamız gerekiyor.
Değiliz. Evet. Evet. Evet.
Kaldı ki e, bizimle aynı ligde olan ülkeleri de kıyasladığımızda daha biraz mesafe almamız gerekiyor diyebiliriz.
Mesafe almamız lazım.
Şimdi hafta sonuna doğru da sürpriz bir gelişme yaşandı. Buradan altın fiyatlarına bağlayacağım da hazırlık yapıyorum. Ee, Beyaz Saray'da böyle bir gerilim yaşandı ee, ve Trump'la Zelenski arasında bir adeta canlı yayında atışma gördük. Sen bunun piyasalara nasıl yansımasını bekliyorsun? Tam böyle altında fiyatlar tekrar işte böyle bir barış umuduyla falan Geri geliyordu, kar satışları falan görülüyordu derken yine böyle bir siyasi gerilim olur mu piyasaları etkileyecek düzeyde?
Şimdi yeni yönetimle beraber Amerika'da şunu görüyoruz. Artık yani bir show business'e dönüştürmüş durumda. Zaten olaylara, diplomasiye, yönetime bakışları tamamen iş adamı, iş insanı pozisyonuyla bakıyor. E, pazarlık diye bakıyor, işte şantaj diye bakıyor. Dolayısıyla e, bu tablo içerisinde öngörülebilirlik diye bir şey kalmadı. Şimdi Bitcoin ya da işte altın gibi varlıkların fiyatları bu belirsizlikten zaten besleniyorlar. İniş çıkışlar tabii ki şey olacak, bu belirsizlik bu şeyi besleyecek, fiyat hareketlerini besleyecek. Ama şunu da görüyoruz bir taraftan, işte altın için söyleyeyim, iki bin dokuz yüz elli dolarlar seviyesindeydi, iki bin sekiz yüz elli dolar seviyesine düştü. Ben hep diyorum ya hani bu seviyelerden girmek gerekir mi? elli defa düşünürüm diye.
Sen de tek anlaşamadığımız konu şu altın meselesi zaten.
Evet, evet.
Ben programın başından beri, ilk başından beri pozisyonlarda mutlaka altın bulunması gerektiğini düşünüyorum.
Ben de bu seviyeden olmaz diyorum.
Çünkü Çünkü sen de bu seviyeden olmaz diyorsun ama ben Trump'ın çok <laughs> önemli bir figür olduğunu ve her an her şeyi yapabileceğini düşünüyorum.
Ona katılıyorum.
Bir de şu var Uğur, eskiden biz Amerika başkanı olarak sadece Biden'ı görürdük ekran önünde ve o da biliyorsun özellikle son döneminde hani çok da sürprizler yapmayan, böyle sadece kendi hayatıyla ilgili bir takım sürprizler görüyorduk ama politikasında çok fazla bir sürpriz görmüyorduk açıkçası.
Evet.
Şimdi şimdi Elon Musk var, başkan yardımcısı var ve bunların hepsi güçlü karakterler ve bunlar da mesajlarıyla piyasaları dalgalandırıyorlar. Bu son tartışmada başkan yardımcısının da çok aktif olduğunu da bayağı işin içinde olduğunu da görmüş olduk.
Evet, evet. Ama bu tablo bize biraz sirk tablosu veriyor bir taraftan bakınca da, hani o güvenirlik tablosunu şey yapan bir şey, bozan bir şey.
Evet.
Hem ülkelerin politikaları açısından, ekonomi açısından. Onun için diyorum yani şey, hatta Bitcoin'ciler şeye Trump'a çok güveniyorlardı. Ben dedim ki yani çok güvenmesinler. E, yüz bin dolarlardan işte seksen bin dolarlara falan düştü yani.
Şimdi Trump'ın dilinden düşürmediği kelime peace, yani barış. Ama bir taraftan da öyle bir karıştırıyor ki her yeri, bir anda üçüncü Dünya Savaşı'nı telaffuz ediyor falan, böyle bir acayip gerilim var ve herkes şimdi bu yeni pozisyonlanmayla, özellikle olay şu anda Avrupa ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki bir gerilime dönüşmüş durumda. Yani işte Avrupa devletleri tek tek açıklama yapıyorlar Ukrayna'nın yanındayız diye. Amerika Birleşik Devletleri günün sonunda Rusya ile müttefik neredeyse oldu. Öyle bir pozisyonlanma var. Yani o çalkantı devam ettikçe siyasi tansiyon da biraz anladığım kadarıyla zor düşecek.
Zor, Zor. Çünkü bir taraftan bakınca da bu hani Make America Great Again, MAGA e, sloganı Amerika herkesi tokatlar şeyine dönüştü slogan.
Great, great again.
Çünkü hani bütün ülkelerle ilişkisine baktığın zaman e, biz sizi tokatlarız, dediğimizi yapacaksınız. E, hani kabalaştırarak söylüyorum. E, bir pozisyona geldi. O açıdan da belirsizliğin en yüksek olduğu bir dönem.
Şimdi burada en bence dikkat edilmesi gereken hem iş dünyası tarafında hem yatırımcı tarafında bence bu söylemlerin bir ekonomi tarafında da şöyle bir dalgalanması oluyor. E, günün sonunda bu olaylar yapılan ticareti etkiliyor.
Biz vergilerden bahsediyoruz. Olayın içine bir takım gümrük vergileri katılıyor ve olay Rusya ile ilgili ambargoların kalkması bir anda işte Ukrayna'ya yeni bir takım yaptırımların gelmesine de dönüştüğü zaman ticaretteki dalgalanma ister istemez piyasalara ve şirketlerin bilançolarına yansıyor. O yüzden biraz işin içinde böyle e, analiz yaparken bunları ekonomiyi hiç etkilemeyecek değil de bir şekliyle etkileyeceğini de her zaman bence göz önüne almamız lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Ama sen altın piyasasında veya işte piyasalarda çok büyük bu şeye bağlı olarak bir dalgalanma beklemiyorsun anladığım kadarıyla.
Tabii. Yani şey olacaktır, iniş çıkışlar olacak diye düşünüyorum ve bu da zaten belirsizliğin getirdiği bir şey.
Şimdi Uğur, önümüzdeki birkaç gün içinde enflasyon rakamları da açıklanacak e, Şubat ayına ilişkin. Orada bir sürpriz bekliyor musun?
Sürpriz yok. Tam tersine e, hani tırnak içinde rahatlatıcı bir faktör var. O da bu e, sağlık uygulama tebliğindeki ücretlerin bir kısmının düşürülmüş olması var. Zaten e, Merkez Bankası da bu yönlendirilen, yönetilen, yönlendirilen fiyatların kendi tahminlerinin değiştirilmesinde bir nokta yedi puan etkisinin olduğunu söylüyordu. Bunun işte bir puanın yakını belki de şeyden geliyordu, sağlıktan geliyordu. Dolayısıyla hani yirmi birden niye yirmi dörde çektiniz enflasyon tahmininizi diye kızanlar verdiği yanıt buydu aslında. Şöyle bir tablo var orada. Bugün İstanbul Ticaret Odası'nın Şubat ayı fiyat endeksi açıklandı. Şimdi yeni endekste üç nokta on dokuzluk bir artış var. Bu yine piyasanın beklediği bir seviye. Eski endeksi, endekste ise iki nokta on altılık. Ben tabii hemen gözüm şeye gitti. Sağlık ne olmuş diye baktım. Sağlıkta sıfır nokta doksan beşlik bir düşüş var. Yeni endeksteki sağlık endeksinde. Bu da gösteriyor ki TÜİK'in de sağlık segmentinde düşüş olacak bir puana yakın. O da dolayısıyla enflasyon kabaca belki yüzde üç civarında gelecek. Yayına girdiğimiz saatlerde açıklanmış olacak belki de. Dolayısıyla enflasyon üç gelirse Şubat ayında kırklı bir seviye olacak yıllık son on iki aylık. Ama Merkez Bankası en çok rahatlatacak şey enflasyon ivmesi olarak, hani biz diyoruz ya momentum, ivme, o e, Merkez Bankası'nın faiz düşürüşünü daha rahatlatacak. Bu hafta şey de var. Merkez Bankası'nın para politikası kurulu var Perşembe. Orada da yaklaşık bir iki buçuk puanlık bir indirim yapacaktır diye düşünüyorum.
Ne bekliyorsun?
Ocak iyi gelmiş olsaydı beş puan bile indirebilirdi. E zaten o hani arayı o kadar uzun tutmadan sebebi de belki daha pozitif bir şey gelir mi diye düşündüler galiba.
Son olarak konut piyasasıyla bitirelim. Çünkü konut piyasasıyla ilgili şeylerimiz de bayağı ilgi çekiyor. Başka bir notun yoksa
Türk İş'in açlık ve yoksulluk sınırları ile ilgili bir şey söyleyeceğim. O da şu şeye bağlayacağım onu. E, milli gelire bağlayacağım. Şimdi milli gelir on beş bin dolara çıktı. E, bizim gelirimiz o kadar artmadı diyor insanlar çok doğal olarak. Çünkü e, metot şu. Bütün toplam milli geliri alıyorsun, yıl ortası nüfusa bölüyorsun, kişi başı milli geliri buluyorsun. Şimdi dedim ki acaba Türk İş'in açlık ve yoksulluk sınırındaki rakamlarını dolara çevirip yıllıklandırsak acaba ne olur diye.
hangi sebebiyiz?
Ee, ilginç bir tablo çıktı. Eğer yani şey yoksulluk sınırını bulmak istiyorsak yirmi beş bin dolar çıkıyor kabaca. Yani e, yoksulluk sınırı yıllık yirmi beş bin dolar kazanan, üstünde kazanan yoksulluktan kurtulmuş oluyor.
Hı hı.
E, milli gelirine kadar kişi başı on beş bin dolar çıkıyordu. Dolayısıyla iyi tablo mu, kötü tablo mu? <laughs> e, e, İzleyiciler karar versinler.
İzleyiciler karar versinler. Tamam. Emlak e, konut kampanyasında da rakamlar açıklandı.
Hmm.
Onu da ben notlarım arasında almışım. E, ofisleri ziyaret etmeye çok kişi gitmiş, call center'ları çok kişi aramış ve olağanüstü bir ilgi olarak adlandırılıyor. Basında da öyle yer aldı ve dört bin beş yüz konutun bin altı yüz yirmi üçü ilk haftada satılmış. Nasıl değerlendirelim bu rakamları?
Şöyle söyleyeyim, satılan konutlarla ilgili verileri biz eğer geçmişte yapılanlarla karşılaştıracaksak eğer, izleyen aylarda ne olduğunu biliyor olmamız lazım. Geçen yayında da söylemiştim. İlk başta insanlar katılır ama sonra sürdürebiliyor mu? Bütün mesele burada. Hani orta gelir grubu diye söylenmişti ya bu şey hedef olarak bu grup şeyin, kampanyanın. Ben yine oradayım. Hani bin altı yüz benim için bir şey ifade etmiyor şu anda. Belki kimine göre evet çok iyi denilebilir. Ama şu var. Kaçı bunu sürdürecek, sürdürebilecek? Bütün hikaye orada.
Peki o zaman bu haftayı da noktalayalım. Lirametre programında Uğur Gürses'le birlikteydik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.
Rakamlar konuşuyor. Ekonomi yüzde üç büyümüş, bizde yüzde üç, yüzde beş. Hikaye hep aynı özde. Tarım coşmuş, inşaat yükselmiş, hizmetler almış başını. Ama halkın cebi boş, gözler görmez olmuş aşını. On beş bin dolar, o da ne yahu, pek acayip rakamlar. Yoksulluk sınırı altında hayatlar, bari açlık sınırında kalmasalar. Katkıda ihracat düşmüş, yatırımlar artmış sayıda, ama itirazım şu: girsin burada kayda. Milli gelir enflasyonla şişmiş, dolar kuru az yükselmiş. Oh! on beş bin dolar oluvermiş sana. on beş bin dolar, o da ne yahu, pek acayip rakamlar. Yoksulluk sınırı altında hayatlar, bari açlık sınırında kalmasalar. iki bin on üçten gerideyiz, iki bin onun seviyesinde Türk işin rakamları gerçeğin ta kendisinde. yedi bin dolar açlık, yirmi beş bin yoksulluk. Bu nasıl bir ekonomi? Düşünüyorum insanlar ne halde? on beş bin dolar, o da ne yahu, pek acayip rakamlar.
Yoksulluk sınırı altında hayatlar, bari açlık sınırında kalmasalar. Ekonominin resmini seyret Lirametre'de. Kalmayacak gözlerinde oluşan o perde.